Evlerimiz artık eskisi gibi değil. Telefonlar, tabletler, bilgisayarlar bir yana robot süpürgeler, akıllı prizler, akıllı aydınlatmalar gibi akıllı aletlerle o kadar çok çevrili ki buna internet yettirmek için altyapıyı güçlendirmek lazım. Bu noktada iş Wi-Fi yediye ve mesh sistemleri düşüyor ve bu noktada da T P-Link deco B E yirmi beş devreye giriyor. Bu cihaz Wi-Fi yedi teknolojisiyle evdeki tüm cihazları aynı anda sorunsuzca internete bağlamaya olanak tanıyor. Mesh sistemi sayesinde evin her köşesinde bağlantı sağlayabiliyor. Yani odadan odaya geçerken internet kopmalarıyla uğraşmanıza gerek kalmıyor. Kurulumu son derece basit. Kutusundan çıkar, fişe tak, uygulamayı indir ve birkaç dokunuşla ağı kur. Deco B E yirmi beş üç bin altı yüz megabit hız sunuyor ve aynı anda yüz elliden fazla cihazı destekliyor. Evdeki her cihazın stabil bağlantıda kalmasını sağlamak için yapay zeka teknolojisiyle bağlantı yönetimi sunuyor. Ekstra güvenlik de var. T P-Link Home Shield ebeveyn kontrolü ve ağ güvenliği sağlayarak tüm cihazlarınızı koruma altına alıyor. Ayrıca tüm modemlerle uyumlu çalışıyor. Yani evinizdeki internet altyapısını değiştirmeden kullanabilirsiniz. Kısacası T P-Link deco B E yirmi beş hem güçlü hem de kullanıcı dostu bir ağ deneyimi sunuyor. Hızlı, güçlü ve kesintisiz bir internet için aklınızda bulunsun.